Sorma ya, sorma ya. Abi ya, hiçbir şey yok.
Güzel, çatal güzel.
Gel. Sağ olasın. Şimdi
Evet.
ay çok teşekkür ederim.
Ben
Var ol. Rojhat, biz Rojhat'la beraber gel bakalım Rojhat. Biz Rojhat'la beraber ayda bir kere sokağın ekonomisi programını yapıyoruz. <laughs> Rojhat şimdi bize bir çay verdin, kaç lira?
<laughs> Vallahi bir çay beş lira oldu artık.
beş lira.
Aynen.
Simit verdin, gevrek verdin.
Gevrek şu an dört lira. Ekmekle aynı fiyat oldu.
dört lira. Bir tane domates verdin.
Domates verdik. Normalde kilo şu an yine artışta. on yedi on sekiz.
Tanesini kaç paraya veriyorsun?
Bir buçuk iki artık ne alabilirsek. Peynir dört.
Peynirde dört lira.
dört lira.
Şimdi beş, dört, dokuz, on bir buçuk, on bir buçuk,
dört, dokuz, on bir, on beş.
Bu sabah kahvaltısı neden on beş lira?
on beş lira.
İşler nasıl hocam?
Durdu. Alım gücüm yok.
Gel sen de şöyle istersen şöyle karşıma gel bir, ya şöyle gel otur. Sen de eşlik et. Buyurun, hoş geldiniz. Nasıl durum?
Vallahi durum abi durdu. Şimdi herkes e, laf ediyor. Ekmek de aynı fiyat oldu diyor. Hani bir diyorsa yok. Şu kaşarlı patatesi. Herkes şikayetçi fiyatlardan, alım gücü düşüyor. Ekmek de aynı fiyat oldu diyor. Hani dört alacağına cidden hani düşürüyorlar.
Düşüyor.
Cidden hani bildiğim tanıdık müşteriler var. beş alıyorsa ikiye düşürdüler yani artık o dereceye geldiler falan.
Hı hı.
Herkes bir umutsuz ama mutsuz, güler yüzlü değil. Maaşı yine zam geldi. Ama şimdi artışlar durdurulmuyor. Hiç durdurulmuyor. Her şey halen zam geliyor. Manav yine reaksiyonda, yine uçuş modunda. Domatesli biber yine uçuyor her şey. Alım gücü cidden millete çok zor abi.
Çok.
Çok zor.
Peki senin işlerin nasıl etkilendi hocam?
Benim işler etkilendi. Nasıl etkilendi? Şu an fiyat artışı olduğu için hani aynı hesaba geliyor ama millet hani eskiden bir lirayken bir buçuk lirayken, hatta bir senedir Boğaziçi Festivali falan oluyor. Baya bir artış, güzel işler oluyordu. bir liraydı, bir buçuk liraydı. Şimdi gel gelelim dört lira olunca millet beş alıyorsa iki alıyor, üç alıyor.
Yani.
Düşüyor yani.
Umutsuzluk yok.
İnşallah.
Çoğu gitti, azı kaldı.
Az kaldı. Aynen.
Tünelin ucundaki ışığı gördük, geçiyoruz.
Aynen öyle.
Aydınlık bir Türkiye'ye ulaşacağız.
Amin inşallah Tuncay.
Bütün bu sorunları ortadan kaldıracak.
İnşallah abi.
Yepyeni bir ekonomik modelle, yepyeni bir düzenle bu köhne, çürümüş, düşmekte olan düzenin yerine pırıl pırıl, namuslu, alın terini silip kazanan insanların düzenini yeniden oturtacağız hocam.
İnşallah. İnşallah.
Umutsuzluk yok kardeşim.
İnşallah. Sabah bunu konuşuyorduk. İnşallah her şey düzelecek. Az kaldı diyorduk.
Az kaldı.
Bu sabah konuştuk daha bu ekonomi falan, araba olsun başka bir şey olsun alım falan. Dedim bayağı düşecek falan. Daha bu sabah konuştuk. Umutluyuz bakalım artık.
Sen merak etme.
Az kaldı. <laughs>
Kemal Kılıçdaroğlu iktidara geldiğinde Ö T V'yi kaldıracak, ilk otomobili alırsın.
İnşallah. <laughs> İnşallah.
Tamam. <laughs> Sağ ol.